Şu anda sekiz noktada İskenderun'da kadın kuaförlerini açıyoruz. Bedava. Şu anda Ramazan geliyor. Ziraat Park'ta ve Fener Caddesi'nde iki alanda panayır alanı kuruyoruz. O özlenen Ramazanlar vardır ya televizyonda gördüklerimiz. İşte o Ramazanlardan bir tanesi ilkini İskenderun'da yaşatma mücadelemiz var.
Yolu A K Parti benim. Hele gelsin oluk oluk Erdoğan.
Arkadaşlarımız da sizin bu samimiyetle gerçekten gece gündüz durmadan çalışmanızı sahada da en güzel samimiyetle ve gönül rahatlığıyla zaten sahada aktarıyorlar.
Eyvallah. Eyvallah.
Elinize emeğinize sağlık. Kadın kolları olarak her zaman samimiyetle yanınızdayız.
Verdiğiniz bütün emekler için, Sayın Cumhurbaşkanımıza destek olduğunuz için hepinizden Allah razı olsun. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Önce millet, memleket, derdiyle dertli, tevazuyla, samimiyet, gayretle A K Parti. Önce millet, memleket, bütün derdi.